Evet gençler, bir konu iki soru. Şimdiki konumuz kuvvet sorusu. Kuvvetle ilgili bir soru çözüyoruz. Şekildeki verilen büyüklükler eşitmiş ve her biri x kadarmış. Bunların bileşkesi nedir diye soruyor. Bu tip kuvvet sorularında aradığım şey birbirini sıfır yapan, topladığında sıfır yapan ya da birbirini ters yönlü, birbirini götürenler var mı diye bakıyorum. İlk aradığım şey birbirinin zıt yönlü olanları. Hemen başlıyorum birbirine zıt yönlü olanları. Şu iki parça birbirinin zıt yönlüsü. Hemen o zaman oraya baktıysam şurayı da görüyorum. Şunlar da birbirine götürdü. Paralellere indim. Evet, şuna da üç çizgi atalım. Bu üç çizgiler de birbirinin zıt yönlüsü. Şu parçaya şöyle zıt yönlü yaptım. Yukarıda ve aşağıda kaldı. Aynen onlar da zıt yönlü gördüğün gibi. Yani topladığında hiçbir şey kalmadı. Hep birbirini götüren parçalar var. O zaman bunun bileşkesi sıfırdır diyebiliyorum. İkinci sorumuzda da dört beş tane kuvvetin bileşkesinin ne olduğunu soruyor. Bak biraz önce de söylemiştim. Bu tip sorularda önce topladığında sıfır yapan var mı diye kontrol edeceksin. F bir artı F iki artı F üç sıfır. İstersen sen aşağıdan başla. F dört artı F beş artı F üç yine sıfır. Ben her üst tarafı tercih ettim. F bir, F iki, F üç gördüğüm yerin toplamı sıfır olduğu için aslında bu sorunun cevabı F dört artı F beş nedir demekmiş. F dört bittiği yere F beş, F dört artı F beş, F dördün başladığı yerden başlamalı. F beşin bittiği yerde bitmeli. Yani şöyle bir vektör olmalıydı. F üç ile aynı büyüklükte fakat F üçten tek farkı yönünün zıt olması. O yüzden bunların bileşkesi eksi F üçtür diyorum. Bu tip sorularda genellikle şöyle sorulur. Sistem şekildeki gibi dengedeyse F üç ters çevrilirse ne olur gibi. Yine mantığımız bu kuvvetlerden bileşkesi sıfır olanları ele götür, kalanlarla işlem yap.